Subhanallahi ve bihamdihi zikrinin esrarı. Kabisa bin Muharik anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber aleyhisselama gittim. Ey Kabisa, seni buraya getiren sebep nedir diye sordu. Ben de yaşım ilerledi, kemiklerim inceldi. Bu sebeple Allah'ın beni faydalandıracağı bir şeyi bana öğretmen için sana geldim dedim. Şöyle buyurdu. Ey Kabisa, şu dediklerimi yaparsan yanından geçtiğin her bir taş, ağaç ve toprak parçası mutlaka senin için Allah'tan bağışlamanı dilerler. Ey Kabisa, sabah namazını kıldıktan sonra üç defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi lazim duasını okuduğun zaman körlükten, cüzzamdan ve felçten muaf olacaksın. Ey Kabisa, de ki Allah'ım ben senin nezdinde bulunan lütfundan isterim, üzerime ikramlarından akıt, rahmetinden üstüme yay ve üzerime bereketlerinden indir. Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki söz vardır ki onlar dile hafiftirler, terazide ağırdırlar. Rahman olan Allah'a sevimlidirler. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim. Yüce Allah'ı tenzih ederim. Buhari hadisi. Ebu Zer radıyallahu anh bize rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Allah katında en sevimli olan sözü sana bildireyim mi? Allah'a en sevimli olan söz Subhanallahi ve bihamdihi'dir. Peygamber aleyhisselama soruldu. Hangi söz daha faziletlidir? Peygamber aleyhisselam buyurdu. Allahü Teala'nın melekleri için yahut kulları için seçtiği şu sözdür. Subhanallahi ve bihamdihi. Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim. Cabir radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'a hamd eder olduğum halde onu noksanlıklardan tenzih ederim derse, onun için cennette bir hurma ağacı dikilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim Allah'ı hamdiyle tesbih ederim derse, yani Subhanallahi ve bihamdihi derse, denizin köpükleri kadar bile günahı olsa bağışlanır buyurmuşlardır.
Kim sabah akşam yüz defa SUBHÂNALLÂHİ VE Bİ HAMDİHİ, ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim derse, onun söylediklerinin bir mislini veya daha fazlasını söyleyen kimse dışında hiçbir şahıs kıyamet gününde onun söylediğinden daha faziletli bir zikirle gelemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a en çok hoşlandığı sözü size bildireyim mi? Buyurmuşlardır. Allah'ın en çok hoşlandığı söz SUBHÂNALLÂHİ VE BİHAMDİHİ'dir. Ben Allah'ı noksan sıfatlardan uzak bilir ve onu hamdiyle överim sözüdür buyurdular. Yatsı namazından sonra okunduğunda bütün mahlukatın ibadeti kadar sevap kazandıran zikir. SUBHÂNALLÂHİ velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil haybete ve la azamete illa billahil aliyyül azim. Her kim yatsı namazının edasını müteakip yüz kere bu duayı okumaya her gün devam ederse, o kimse her gece için ayrı ayrı bütün mahlukatın ibadet ve taati sevabı kadar sevap kazanmış olur. O kimseyi Allahü Teala dünyevi ve uhrevi ıstıraplardan, felaketlerden, sıkıntılardan, borçlardan, elem ve kederlerden kurtarır. SUBHÂNALLÂHİ velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Adede ma alimullahu teala ve zinete ma alimullahu teala ve mil'ama alimallahu teala. Fazileti Allah Celle Celaluhu çok zikreden erkeklerle kadınlardan yazılır. Cennette bu zikirler onun için büyük bir ağaç olur. Kuru ağacın yaprakları döküldüğü gibi kişinin günahları dökülür. Allahü Teala o kişiye rahmetiyle tecelli eder. Bir kuluna bir kere tecelli etse bir daha o kulu azap görmez. Bir kere gece gündüz yirmi dört saat Allahu Teala'yı zikredenden bir kere okumak eftaldir. Bu zikir ve tesbih yüz kere okunursa insanın günahları affedilir. Maddi veya manevi herhangi bir sıkıntı içerisine düşen bir kimse bu zikir sayesinde Allah'ın izniyle sıkıntılarından kurtulur. Eğer küçük yaşta çocuklar uykularında korkuyorsa yanlarında bu zikri hafif bir şekilde okuyun. Allah'ın izniyle çocuklar daha rahat ve korkusuz şekilde uykuya dalar. Helal kazanç Kaz elde etmek zor, elde etmekte zorlanan kimse bu zikirle rahatlığa erer. Allah'ın rahmeti bu zikri okuyanların üstünde olur. Günde yüz kere okuyan biri hem ev ve aile hayatında hem de iş hayatında bolluk ve berekete kavuşur. Bir kimse bu zikri hangi niyetler okur veya tesbih ederse o niyet zikri çekenin ayağına gelir. Allah'ın en sevdiği zikirdir. Allah katında en sevimli olan söz SUBHÂNALLÂHİ ve bihamdi ve bihamdihidir. Bu zikri söyleyene cennette bir ağaç dikilir. Bir kimse gün defa, günde yüz defa SUBHÂNALLÂHİ ve bihamdihi derse onun günahları deniz köpüğü kadar bile olsa hepsi bağışlanır. Bayram günü üç yüz defa SUBHÂNALLÂHİ ve bihamdihi der ve bunu Müslümanların ölülerine hediye ederse her müminin kabrine bir bin nur iner ve o kişi vefat ettiği zaman Allahü Teala kendisinin kabri içinde bin nur verir. Teberani hadisidir. Yorumlara amin yazanlardan Allah razı olsun.